Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar aklınızdaki kişiyi siz ve aranızdaki durumla ilgili birazcık da hayatıyla ilgili bir takım sorular soracağız ve bir takım itiraflar almaya çalışacağız arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi ilk olarak hayatı genel itibariyle nasıl bir onu soracağız. Neler olup bitiyor? Şimdi sanki bu kişinin bir takım böyle bir yaratmak istediği, ortaya çıkarmak istediği, heveslendiği diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir takım durumlar var gibi gözüküyor ya da bir hedefi var. Kendisini cezbeden bir enerji var gibi gözüküyor. Fakat bu enerjiyle ilgili sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Bir takım kişi ya da kişilerle bu durum her ne olursa olsun, bakın burayı tarafsız yorumluyoruz. Kavgalı, çekişmeli olabilir. Elde etmek istediği enerjiyle bir şekilde nasıl diyebilirim, çekişmeli ya da tartışmalı bir süreçten geçiyor olabilir ya da zorlu bir süreçten genel itibariyle o yaratmak istediği enerjiye ulaşmakla ilgili sıkıntılı, insanlarla belki de münakaşa içerisinde olduğu bir durumdan geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama tabii ki yardımcı kartımıza da bakalım. Evet bakın sanki dönüşüm kartı ve büyük arkana sihirbaz ki dönüşüm kartı da klasik destedeki bir nevi ölüm kartına denk gelir ve zaten bakın 13'te anlatılmış ve 13'ten sonra biliyorsunuz yeni bir başlangıç olur. Yani sayısal olarak değil, 13-14 tabii ki vardır büyük arkana olarak ama sonuçta bir bitişi ve yeni bir başlangıcı bize anlatır arkadaşlar. Böyle bir değişim, bir şeyleri değiştirmek istediği, bir dönüşüm yaşamak istediği bir durumdan geçiyor gibi gözüküyor. Gözüne kestirdiği bir şekilde.
Özellikle burada bir şey ya da biriyle bütünleşmekle ilgili bir durum olabilir arkadaşlar bu. Bir hedefine yaklaşmak, hedefiyle böyle hani parmakların ucu deyip orayı tutmak, anlatabildim mi? Aradaki mesafelerin kapanması, ulaşmak, çok yoğun bir şekilde ulaşmak istediği bir şey var ve pozitif anlamda bu konuda böyle bir değiştirmek istediği bir durum var gibi gözüküyor. Yani buradan bu duruma şu an için ulaşabilecek bir vaziyette olmadığını çıkarabiliriz. Bu durumun şu an için istediğinin tam tersi bir durumda ilerlediğini söyleyebiliriz ki zaten bir de daha bu kılıç beşlisi kartı da var aynı zamanda. Ama bu durumun tersini dönmesini isteyen, umut eden ama zorlanan, <clears throat> affedersiniz, bir hali var gibi arkadaşlar. Ve burada biraz egodan dolayı çok istediği gerçeğini, öyle söyleyeyim, göstermekten kaçınıyor olabilir arkadaşlar. Yani biraz istemem yan cebime koy modunda takılıyor olabilir. Çok bu istediği şey yani çok umursamıyormuş gibi gözükmeye çalışıyor olabilir. Ya da ulaşamadığı takdirde hani canı acıyorsa bile bunu neyse artık bu kişilere ya da tek bir kişiye, topluma ya da işte göstermemeye, çaktırmamaya çalışıyor olabilir gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Özellikle bunu egodan, gururdan yapıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi artık tabii ki buradaki enerji sizinle ilgili olabileceği gibi biliyorsunuz burayı tarafsız bir gözle yorumladık. Genel enerjisi neydi diye. Şimdi bakacağız bir artık birebir sizinle ilgili işte neler düşünüyor, neler hissediyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Videoları ya da kanalın enerjisini beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım. İki tane asımız var bir kere. Öncelikle onu söyleyebiliriz. Oo, bir de yıldızımız var arkadaşlar. Bakın bir kere <laughs> şimdi bu kişinin sizinle ilgili kafasından güzel dualar, dilekler diyebilirsiniz. Buna güzel niyetler diyebilirsiniz. Duygusal, romantik bir başlangıç yapabilmek adına kiminiz için tabii ki bu yeniden başlamaktır arkadaşlar. Bunu yapabilmek adına belki bir dileği olduğunu söyleyebiliriz ama tabii ki bir de yardımcı kartına bakalım.
Sanki yeni bir başlangıcın sizinle birlikte özellikle somut bir adımın hayalini kuruyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu nedir? Tabii ki işte atıyorum hiç ilişkiniz yoksa bakışıyorsanız ilişkiye başlamaktır. Küsseniz barışmaktır. Hep söylediğim gibi durumunuzun senaryosuna göre, durumunuza göre senaryonuz değişebilir. Ama birçoğunuzun başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkisi olabilir. Çünkü burada hayal kartını 6 sayısıyla ifade etmişler. Sanki ve bakın burada hayal kurarken ama sanki böyle bir geçmişteki bir şeye bakan biri var gibi gözüküyor. Geçmişteki kaçmış bir fırsatın ya da bitmiş bir durumu da özellikle tekrardan başlatmakla ilgili bununla ilgili bir fırsatın karşısına çıkmayı hayal eden bir enerjisi olabilir gibi gözüküyor size dair sevgili arkadaşlar. Ama tabii ki kiminizin daha yeni de tanışmış olabilirsiniz. Daha yeni bu kişiyi görüyor olabilirsiniz. Aşk konusunda çok acele etmiyor olabilir. Bakın zaten hayal kartı var yanında farkındaysanız. Ve kaplumbağa ile hayal birbirine bakıyorlar arkadaşlar. İki tane de as kartımız yan yana. Şimdi diyor ki bu kişi, evet yani seni kafamdan çıkaramıyorum. Seninle ilgili hayallerim var. Başlayabildiğimiz anı ya da tekrar başlayabildiğimiz anı çok fazlasıyla düşünüyorum. Ama bakın dediğim gibi acele etmeyen bir enerji. Zaten hayalperest enerji biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hayal aşaması sadece düşünme aşamasıdır değil mi? Bir eylem aşaması değildir. Öyle oturursunuz. Hatta bakın geçmişe bakıyor olabilir demiştim. Halbuki burada kaplumbağa ileriye doğru giden, yavaş da olsa ileriye doğru giden bir enerji. Dolayısıyla evet şu an için daha böyle bir hayal aşamasında, daha bunları şu an için belki de gerçek hayata dökecek, ne bileyim cesareti, motivasyonu ya da kendine göre sebepleri olmayabilir. Çok çok yavaş ilerliyor olabilir. Ama yine de bu başlangıç, iki tane başlangıç kartımız yan yana geldi arkadaşlar ve yıldız kartı. Dolayısıyla iki tane başlangıç zaten ağır bir şekilde bir başlangıcı bize anlatıyor. Çok yoğun olduğunu, böyle bir düşünce ya da isteğin ya da hayalin olduğunu, bir de yıldız kartıyla da geldiği zaman da bize bu durumu gerçekten gönülden aslında hayalini kurduğunu ya da istediğini anlatıyor olabilir gibi gözüküyor. Bakın bunu da aslında bir nevi güneş kartına benzetebiliriz. Çünkü 19'da anlatılmış ve masumiyet kartımız arkadaşlar. Sanki burada bir yıldızımız bir de güneşimiz var. Ve bakın yıldız kartının göğsüne sanki bir güneş taşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın bu kişi, unutmayın bunlar bizim açılımızda bizim önümüze çıkan kartlar. Gerçek ve samimi enerjilerle sanki sizinle yeni bir başlangıcı isteyen, bunun hayalini kuran, bunu düşünen, bunu tasarlayan bir enerjisi var. Özellikle geçmişiniz olup size hata yaptıysa burada da tırnak içerisinde masumiyetini bir şekilde size ispatlamakla ilgili ya da size kendini affettirebilmekle ilgili de yine hayalleri olabilir. Yine bununla ilgili de kafasından düşünceler geçiyor olabilir gibi gözüküyor. Devam edelim.
Güneşimiz geldi. Sanki bir kalp kırıklığı ya da hayal kırıklığından çıkarak birleşmek ve bütünleşmek ve güneş enerjisine ulaşmakla ilgili hayalleri olduğunu bakın yine söyleyebiliriz arkadaşlarım. Özellikle geçmişiniz olup kalbinizi kırdıysa bu kalp kırıklığını telafi etmeyi çok fazlasıyla istiyor, düşünüyor olabilir. Birlikte iyileşebildiğiniz bir sürece geçmeyi düşünüyor olabilir. Ama bir bakalım, bütünleşmenizle birlikte bu güneş enerjisinin geleceğini düşünüyor olabilir. Kendisini güneş enerjisinin gelmesini sizinle tamamlanmaktan geçtiğini ya da ne bileyim sizi geri kazanmaktan geçtiğini de yine düşünüyor, buna inanıyor olabilir. Evet, bakın bir tükenmişlik durumu var. Zaten ayrılık sürecinden geçiyorsanız arkadaşlar, zaten bu ayrılıklar yaşanmış, yaşatılmış kalp kırıklıkları özellikle sizin kalbinizi çok kırdıysa bununla ilgili aslında üzgün olabilir ama ne yapacağını bilemiyor olabilir. Bakın tükenmiş bir enerjide ya da bir noktada yürümemiştir ya da bir noktada fırsatı kaçırmışsınızdır. Atıyorum iki kişi birbirine adım atamamıştır, ne bileyim yasak aşk vardır. Her türlü sanki böyle bir kalbinin kırık olduğu ya da bir acı çektiği bir tükenmişlik enerjisini yaşadığı bir durumu var gibi gözüküyor arkadaşlar bu kişinin. Bakın bu üçü şu üçe çevirmek istiyor aslında kutlama kartı ile beraber. 3-3 arkadaşlar, buna da bir nevi kupa üçlüsü diyebiliriz. Bu kişi bunların geride bırakıldığı, birlikte olursanız bir kutlama enerjisine vesile olacak şekilde böyle bir durumun gelişmesinin kendisini bir güneş enerjisine ulaştıracağını, yani aramız keşke düzelse ya da ne bileyim bir türlü ona açılamıyorum. Mesela hiç geçmişiniz yoksa da acaba hayatında biri mi var? Özellikle üçüncü kişilerin olduğu düşüncesi hiç özellikle başlamamış ilişkiler için biraz karşınızdaki kişiyi böyle bir kuşkulandırıyor ve üzüyor olabilir. Her türlü kalp kırıklıkları ya da üçüncü kişiler, üçüncü kişilerin ya da ihtimalleriyle ilgili düşünceler, bütün bunların vermiş olduğu aslında rahatsızlıkların aslında ortadan kalktığı ki bunları düşündükçe bir tükenmiş enerjide hissediyor kendisini arkadaşlar.
Ve belki de ilişkinizin bittiğini ya da başlamadan bittiğine inanıyor olabilir ama bu kişiyi bu enerjiden çıkarabilecek durum sizinle birleşebildiği bir duruma geçmekle ilgili bir şey arkadaşlar. 19'a 9. Burada biraz tembellik yapıyor olabilir. Bakın burada da adam güneşte sanki plajda bir nevi, tabii ki plaj ortamı değil ama sanki öyle bir konsepti var. İşte içkisini almış, içeceğini almış. Bakın plaj şemsiyesi var kafasında. Güneş gözlüğü var. Bakın bu mutluluğa ulaşmanın yolunun sizinle hayalini kuruyor şu an için. Bakın güneşe de çıkmıyor arkadaşlar ama bu güneşi uzaktan izliyor. Güneşten faydalanıyor ama tam olarak güneşle de iç içe değil ya da güneşi ortaya çıkarmak için evet şu an için bir şey yapmıyor olabilir. Çünkü tembellik kartımız var. 19'a 9 kartlarıyla birlikte. Halbuki bakın ne bileyim işte sizi görüyorsa o gün aslında mutlu. Ya da sizinle yine daha önceki etaplarda hayal kartı vardı hatırlarsanız. Birlikte olabildiğinize dair bir şeyin hayalini kurmak işte bu kişiyi mutlu ediyor diye bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada biraz tembel bir enerjiyle sadece şu an için uzaktan izleyen, belki de bakışları nereye baktığı belli olmasın, aynı ortamda bulunma ihtimaliniz varsa güneş gözlüğü takan, bunlar tabii hep metaforlardan gidiyorum arkadaşlar. Ya da o güneşe çıkmaktan tam anlamıyla biraz böyle biraz çekinen ama bir yandan da isteyen, hoşlanan, hayalini kuran, onun sıcaklığına ihtiyaç duyan sanki bir enerjide gibi. Korkularına ve umutlarına bakalım. Yine hızlı konuştum bu arada. Şimdi enerji geliyor arkadaşlar. Şimdi açılım yaparken bir enerji geliyor. Onu hemen bir önce anlatmazsam enerji kaçacak diye şey yapıyorum. Bir alışkanlık zaten. Normal hayatımda da hızlı bir insanım. Allah'a şükür enerjim var demek ki. Bu da buraya yansıyor konuşmama. Tılsım yaveri. Ay nereye? Şimdi bakın bu kişi bir kere önce yardımcılara söylemeden söyleyeyim. Kimileri için özellikle ciddi bir ilişkiye başlamaktan korkuyor olabilir. Ciddi bir ilişkiye başlamaktan korkmuyor olsa bile onun getireceği sorumluluklardan korkuyor olabilir. Olayların kendine göre zamanlaması açısından çabuk bir şekilde ciddiyete binmesiyle ilgili bir hareketlilik sürecinin olmasıyla ilgili biraz çekinceleri olabilir. Ne bileyim ailenizle tanışmaktan korkuyordur, babanızla tanışmaktan korkuyordur gibi düşünebilirsiniz. Kimilerinin iş, para, eğitim, kariyerle ilgili önce hedefleri vardır ya da iş, para, eğitim, kariyerle ilgili durumla ilgili bir takım kendini yeterli görmediği, belki de işte bir ilişkinin sorumluluğunu kaldırabilecek şekilde kendini yeterli görmüyor olabilir.
Bir şeylerin toprak enerjisine geçmesiyle ilgili <clears throat> bir hareket sürecine girmesiyle ilgili korkuları olabilir arkadaşlar. Ama tabii ki bakalım. Bakar mısınız? Tembellik. Ha şimdi kimileri için bakın bu kişi çalışmayı sevmeyen biri olabilir. Ya da şu an için ister istemez işsiz bir durumda olduğu bir süreçten geçiyor olabilir. Bunlarla ilgili bir çözüme şu an için çözümü bulamıyor olabilir ve bu da bir şekilde ilişkide korkmasına sebep oluyor olabilir. İşte faturalar ne olacak, nasıl sorumluluk, nasıl alıp bir yere götürebileceğim, nasıl çıkacağız vesaire diye durumunuza göre değişebilir. Her şeyin hızlı gelişmesinden, kendini bir böyle bir ciddiyetin içerisinde bulmaktan korkuyor olabilir. Hayatı yaşamaktan korkuyor olabilir ve hayal kurmak ya da tembellik bu kişiye çok daha güvenli geliyor olabilir arkadaşlar. Ha, dediğim gibi ama kimileri belki de elinde olmayan sebeplerden dolayı şu an için işsiz ya da parasız olabilir. Kimileri de sorumluluktan kaçtığı için bu bir tercih olabilir. Bir bakalım. Evet, bakın sanki hareket sürecinin bir şekilde kontrolü ele geçirmesinden korkuyor olabilir. Kontrolü kaybetmekten korkuyor olabilir. Kendini böyle bir apar topar bir şeyin içinde bulmaktan korkuyor olabilir. Hareketlerin, akışın onu bir şekilde belki de şu an için hazır olmadığı bir sisteme, belki de işte dediğim gibi ciddi bir ilişki sistemine ne denir ona, yönlendirmesinden korkuyor olabilir. Kimileri dediğim gibi bir baba figüründen, belki de bir yetişkin büyük figüründen korkuyor olabilir. Üstünde hüküm sağlayacağını, o tarz bir konuşma yapacağından. Hani şey vardır ya, böyle kız istemeye gittiği zaman işte damatların gergin olması gibi ya da ilk babayla tanıştığı zaman. Ha, sanki o tarz böyle bir kontrolü kaybedecek, işler kontrolünden çıkacak, hayalden korkan, hayal kurmak daha böyle bir güvenli gelen bir enerjisi olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki, es verelim. İstekleri ve umutları ne aslında bu ilişkiyle ilgili? Evet, bakın isteği aslında hiç düşünmeden risk neyse ne olursa bir denemek, bir adım atabilmek.
Duygularıyla. Ve bakın arkadaşlar, elini havaya kaldırmış, kelebeği bir şekilde yakalamaya çalışıyor. Burada da elini havaya kaldırmış kupayı tutuyor. Aslında bu kişi korkmadan duygularının peşinden giderek tabiri caizse aslında bu aşkı yakalamak ya da elinden aslında kaçırmamak istiyor gibi gözüküyor. Tabii ki yardımcılara da bakacağız. Kaçmış fırsatları geri getirmek istiyor olabilir. Bu motivasyonsuz enerjisinden çıkabilmek istiyor ve yani niye bu kadar düşünüyorum ki, niye bu kadar karamsar bakıyorum ki diye bu hissettiklerinin peşinden gidebilmek istiyor olabilir aslında arkadaşlar. Belki de siz eğer geri gittiyseniz, ayrılık sürecinden geçiyorsanız ve ona arkanızı döndüyseniz sizi geri döndürmek için bak ben buradayım, bak kelebek el havada, kupa el havada bir yere selam veriyor sanki. Hani gitme, bakın arkanı dönme diye sizi yoldan geri çevirmek istiyor olabilir arkadaşlar. Kendini yalnız hissediyor bakın. Yine bir nevi münzevi diyebiliriz buna, yalnızlık kartıyla beraber bu yalnızlığa aslında son vermek istiyor. Bakın budala bu tarafa bakıyor, yalnızlık bu tarafa bakıyor. Aslında şimdi bu taraftayken, yani sizden belki de ters yöndeyken aslında size doğru riskleri göze aldığı bir şekilde hatta işte buradaki sizi de temsil ediyor olabilir. Aynı zamanda aranızdaki durumu da temsil ediyor olabilir. Çünkü burada da arkası dönük ata binmiş biri vardı. Sanki böyle geri döndürecek, aradaki mesafeleri kapatacak, duygular peşinde aslında o riski göze alabilmek ve bu durumu yaşayabilmek istiyor gibi sanki. Budala da bakın az önce de dediğim gibi bir kelebeğe ulaşmaya çalışıyor. Kelebek de aynı zamanda sembolizmden tabii ki ilerlersek arkadaşlar bir de biliyorsunuz değişim ve dönüşümü anlatır. Belki de yani bir durumun tamamen değişmesi, pozitife doğru değişmesi, işte o tırtılın kozadan çıkıp işte kelebek olması, işte ya da ölümden sonra işte yeni başlangıcın olması. Bu tarz bir enerjiye doğru sanki aslında ilerlemek istiyor gibi arkadaşlar. Akıntıyla gitmek ve bakın Kupa Kraliçesi zaten sudur ve Kupa Kraliçesi bakın bir deniz kıyısında arkadaşlar. Aslında hiç böyle dediğim gibi düşünmeden, fazla tartmadan, biçmeden, kasmadan aslında bu ilişkiyle ilgili akıntıya, yani aslında bir nevi duygulara kendini kaptırarak ilerlemek isteyen bir enerjisi var gibi gözüküyor.
Burada özellikle bakın kendini bir şeye koşullamış olabilir. Bakın burada koyunun içerisinden arkadaşlar aslan çıkıyor. Bu da aslında bir nevi nedir? Koyun burada eğer bir yalnızlığı ya da münzeviyi temsil ediyorsa aslan da aslında tırnak içerisinde buradaki hikayede budalayı temsil ediyor olabilir. Yani cesaretle bir şeyler yapabilmek. Ama şu an için işte bu cesareti gösteremiyor gibi. Diyor ki içimde o ne aslanlar yatıyor bir bilsen. Bu enerjide. Yani bu giden atı geri döndürebilmek ya da aradaki mesafeleri kapatabilmek, sana doğru gelebilmek isterim. Buradaki koşullama özellikle biraz şeytan enerjisine de benziyor olabilir. Korkularımızı bize anlatıyor olabilir. Çünkü 15 ile anlatılmış arkadaşlar. Yani kendimizi, potansiyelimizi aslında bir koyun postunun içerisinde hapsetmek, aslında içimizde bir aslan yatarken kendimizi koyun gibi görmek, tabii ki tırnak içerisinde yapamayacağımızı, şartların elverişli olmadığını kendimizi koşullamakla ilgili bir durum. İşte bu fırsat kaçtı çoktan na dair koşullamak ya da o bana arkası dönük gidiyor durumuna koşullamakla ilgili ya da ben onu geri çeviremem ya da o bana bakmazla ilgili koşullamalar var sanki ve aslında içindeki bu aslanı çıkarabilmek, işte cesaret edebilmek, duygularıyla birlikte bakın bu ilişkiyle ilgili bir adım atabilmek, riski göze alabilmek istiyor sanki. Size bakınca ne görüyor? Ay ne yapıyorum? Sizde bir kere tutkulu birini görüyor. Adil birini görüyor. Kendine adil davranılması gerektiğini düşünen birini görüyor arkadaşlar. Ve somut bir adım, somut bir haber bekleyen ya da bir teklif bekleyen birini görüyor gibi gözüküyor. Aranızda kimileri, çok küçük bir kısmınız için söyleyeceğim, bir boşanma vesaire gibi bir durum varsa burada nafakanızı almak için son derece hak ettiğinizi düşünerek kararlı olduğunuzu düşünenler olabilir. Ya da bir ciddi ilişkiye başlamakla ilgili aranızda bir bağlılık olması, bir evliliğe dönüşmesiyle ilgili de yine somut adımlar bekleyen, belki kimileri için de maddi beklentileri olan da biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Çok küçük bir kısmı. Ama genel itibariyle işte neyi hak ettiğini bilen, adil bir cevap bekleyen, arada ondan adil bir şekilde somut adımlar bekleyen, çekici birini görüyor olabilir arkadaşlar. Ve son derece sanki kendine güvenen, değerini bilen.
Evet bakın ondan bir adım bekliyorsunuz arkadaşlar. Ama ona mesafeli durduğunuzu düşünüyor olabilir. Bu dönem iş, para, eğitim, kariyer hayatınızda önemli gelişmeler yaşayan, belki de geleceği ya da potansiyeli olan biri olarak da sizi görüyor olabilir bu arada. Ya da atıyorum belki de bu dönem bir işe girdiniz, onun kutlaması var vesaire. Bunu da gözlemliyor olabilir ya da bir terfi aldıysanız. Ama sanki siz onun gözünde gayet kendine güvenen, ulaşılması zor, kendisini tabiri caizse paranoyadan paranoyaya, şizofreniden şizofreniye sürükleyen, kendinden emin birini görüyor olabilir. Yani size baktıkça korkuyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Bakın şizofreni kartında yine bu uçtan bu uca bakın yetişmeye çalışıyor sanki ve burada da budala bir yerlere yetişebilmek ve erişebilmek adına soytarı sanki adım atıyor gibi. Bakın bu iki şeyin arasında her an düşebilir. Bu da uçurumdan düşüyor. Dolayısıyla size gelmeyi, beklentilerinizi, size doğru cesaretle adım atmayı kendisinde korkutucu hisler uyandırıyor olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi sizin ondan büyük adımlar beklediğinizi ya da sizin ulaşılması zor biri olduğunuzu açıkçası düşünüyor olabilir. Küslük ya da kırgınlığı olanlar için de bir özür beklentisi içerisinde olduğunuzu yine düşünenler olabilir arkadaşlar. Ama sanki sizin bu ne istediğini bilen ya da güçlü ya da cool enerjiniz, çekici enerjiniz onda korkulara açıkçası sebep oluyor olabilir. Erişemeyeceğine dair ya da erişirse uçurumdan düşebileceğine dair sevgili arkadaşlar. Peki, özgür iradelerle değişmekle birlikte muhtemel gelecek ne olabilir? Şimdi bir kere iki tane büyük arkanamız çıktı.
<clears throat> Vallahi arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim açılımımıza göre güzel gelişmeler olabilir gibi gözüküyor. Şöyle ki bu kişi, şimdi bir kere bağımsızlığına düşkün olanlar olabilir demiştim hatırlarsanız. Bununla ilgili vizyonda ve bakış açısında değişiklik olabilir ve ben merkezden biz durumuna doğru ilerleme yolunda daha değişik bir düşünce yapısına doğru yavaş yavaş kaymaya başlıyor olabilir gibi gözüküyor. Aa, bekarlık sultanlıktırdan ya birlikte olsak ne güzel olabilir aslında ya doğru bir kayış olabilir. Ya da şöyle söyleyeyim, eğer aranızda gerçekten maddi konularla ilgili sıkıntılar varsa, eksiklik vesaire, bunları nasıl ilerletebileceğine dair de olumlu, ilişkiyi de olumlu etkileyecek şekilde de yine bakış açısında bir takım anahtarları bulabileceği bir sürece doğru ilerleyebilir. Ve sanki bakın sizinle birlikte Büyük Arkana'nın Savaş Arabası kartı ve çiçeklenme kartı ile birlikte pozitife doğru büyümek, gelişmek, ilerlemek, çiçek açmak, yol almak isteyecek gibi gözüküyor. Bu kişi sevgili arkadaşlar korkmadan ilerlemek isteyecek gibi gözüküyor sizinle ilgili. Ve son sıraya bakacak olursak bakın iki tane değişim kartımız. Büyük Arkana Ölüm ve burada da değişim kartı ki bu da onunla anlatıldığı için özellikle klasik destedeki kader çarkına denk gelebilir ve dolayısıyla açıkçası aranızda olumlu anlamda bir şeylerin değişmesi yolunda bizim açılımıza göre bu kişinin adım atma olasılığı, pozitif anlamda bu ilişkiye katkı sağlama olasılığı, küsseniz barışmanız, başlayamadıysanız ilişkiye başlayabilmeniz gibi olumlu değişim ve dönüşümlerin yaşanma olasılığı var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi her zaman olduğu üzere özgür iradeleri tabii ki unutmuyoruz. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.